Merhaba arkadaşlar. Sanırım hamile bir kurbağamız var. Şu an için emin değilim ama iri, çok irileşti. İyi yemle beslendiğinden mi bilmiyorum ama hamile sanırım. Su ısısı tam ayarında. 500'ün üzerinde kesinlikle hamile. 500 tane yumurta yapıyor. Onlara güzel bir bakalım neler olacak. Kesinlikle hamile. Çok iri. Diğerlerine göre çok iri. Şuna bakın, küçücük kurbağa. Bir de iriliğe bakın. Kesinlikle hamile. Ben bunları daha yavruluktan çıktılar tabii ki bunlar ama ben öyle aldım tabii ki. Bayağı oldu. Bir ayda geçti. İkinci ayına geliyor ve şu an bir hayli diğerlerine göre çok daha iri. Kesinlikle hamile bir kurbağa. 500 yumurta. 500 yumurta su yüzeyinde yumurtalar olacak. Canlı yemle besledim onları biraz az önce. Bayağı sağlıklı durumdalar. <laughs> Canlı yemleri götürüyorlar. Yani iri kurbağalar. Kesinlikle çok güçlü ve yani canlı yemle beslemek onlar için çok faydalı. Çok iyi yumurta alacağız. İnanamıyorum. İnanamıyorum. Bayağıdır. Afrika yağmur kurbağaları 26 derecede yumurtluyor. Cüce kurbağalar. Suyun dışında 15 dakika durabilirler. 15 dakikadan sonra ciddi bir kayıp yaşanıyor. Bedenleri susuzluğa dayanamıyor. Bunlar kesinlikle su altı kurbağalarından birisi. Isı değerleri tam değerlerinde. Bitkiler de onlar için güzel bir dekorlar. Her şey canlı yemlerle tamamlandığında çok güzel bir kurbağa türü. Diğerlerine göre çok erkeklerinin vraklaması var. O da vrak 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 diye değil, zzz diye bir ses çıkarıyorlar. Zzz diye bir ses de tuhaf bir ses. O da az çok böyle nadiren duyulan bir ses. Güzel yani. Bakalım yumurtalarımız olduktan sonra şu Ramshorn için ayırdığım bir akvaryum var. Bu akvaryuma onların yumurtalarını koyacağım ve çünkü mecburen ama bakalım akvaryumcuya da soracağız yumurtaları topladıktan sonra yumurtaları ayıracağız arkadaşlar.
O ana yani yumurtaları zaten çıktığında Artemia ile besleyeceğiz. Su piresi ya da Artemia gibi şeylerle besleniyorlar. Larva olarak çünkü çıkıyorlar. 500 tane yumurtayı büyüttüğünüzde yani bayağı bir toptancı en azından şunların tekini 350'ye satıyorsa 350'ye gidiyor bunların teki. Yani toptancıya vereceğim büyük ihtimal ama gerçekten hamile kurban var. Vay be. Kendime de ayıracağım. Kendime de ayıracağım. Çünkü çok güzel bir tür. Çok az bulunan bir tür. Yani buraya geliyor ama senede bir kez pet shoplara geliyor. Üretebilirseniz arkadaşlar, üretmek için çok uğraştım. Yani 2 ayda bir hayli uğraş verdim. Bakalım. Gerçekten toprak solucanları vardı. Onları yiyip bitirdiler. Çok güçlü ve çok güzel, sağlıklı durumdalar. İlk yumurtayı onlardan alacağız. Etçil helenalarla birlikte yaşıyor. Ya bu etçil helenalar yumurta bıraktı. Yumurtaları var burada ağaçlarda, dekorlarda, yumurtalarda, dekorlarda vesaire var. Yumurtalar bir türlü çıkmıyor. Anlamadım gitti. Buralarda var. Sarı benekli olan yumurtalar var. Bir türlü şu an gözükmesi de nerede diyelim. Şurada netleştirelim. Evet, şurada bir yumurtamız var. Evet, netleşti görüntü. Şu sarı benek yumurta. Evet, yumurta mesela. Bunlar yumurtalar yani çıkmadılar, bir türlü büyümüyorlar. Çıksa çıkmadılar bir türlü, yumurtladılar. Canlı yem de verdik. Neden bir türlü yumurtadan yani bir sayı çoğalması, minyatürleri gibi olan çoğalımlar olmadı? Acaba o çoğalımları kurbağalar etkiliyor, yiyor desem kabuklu bir şey yiyemezler. O da ayrı bir durum. Dediğim gibi iki akvaryum midyemiz ve sağlıklı bir ortamımız var. Bu çok sağlıklılar, çok güçlüler. Diğer içeriklerde de bakabilirsiniz. Dediğim gibi harika bir ortam oluştu. Bu şu an kavga çıktı. <laughs> Oraya bir canlı yem dağıtacağım ki kavga dursun. Biraz daha onlara solucan ayıracağım. Çünkü bunlar da çok iştahlılar. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere arkadaşlar. Etçil salyangozlara da vereceğim. Onlar da mutlaka yiyecektir. Çok güçlüler. Büyük salyangozları ya da ölü balıkları kemirip bitirebiliyorlar. Çok ete ihtiyaç duyan canlılar. Bunlar da tamı tamına güzel bir destekleyici etle besleyince onlardan da yumurtaları alacağız. Onların da sayısının artması gerekiyordu. Yani Bir yumurtalarından bir türlü çıkış olmadı. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere. Kuru yemle yedikleri için herhalde ya da donmuş etler yedikleri için o yüzden sanırım bir türlü canlı yumurtalardan çıkan salyangoz olmadı. Şimdi canlı etle beslenince bir sürü şey olacak.